Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. İyi öğlenler. Arkadaşlar şimdi biz Vampir Köylü çekeceğiz. Ne geçiyor lan?
Oynayacağız.
Mal. Video çekiyoruz burada. Hıyar çocuk.
Bu gerizekalı yüzünden de çekemiyorum.
Şimdi neyse arkadaşlar devam edelim. Vampir Köylü oynayacağız. Vampir Köylü'de şöyle bir şey.
Ömer Bey kaçıncı bölümdeyiz?
Bir. Dur. Bir.
Vampir Köylü.
Vampir Köylü 1. bölüm. Daha yeni başlıyoruz Vampir Köylü'ye.
Evet. Birinci bölüm.
Ama dizide normalde üçüncüdeyiz değil mi?
Aynen. Normalde Ömer adlı dizimizde 3. bölüme geçeceğiz.
Bir tane de Minecraft serimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar size demiştim. Biz Perşembe'ye anlaştık ve şimdi bugün Perşembe. Yıl 2022, saati bilmiyorum. Ne vuruyorsun oğlum?
Saat Ömer Bey saat 3.30.
Arkadaşlar neyse şimdi hemen başlayalım kartlarımızı almaya. Hemen Erdem abinin cebinden alayım.
Evet sayın teker teker alın Ömer Beyciğim.
Ver bakalım.
Söylemek yok. Gizli gizli.
Alın. Herkes arkadaşları gizlice rolünü söyleyecek mi?
Ama bana söyle.
Ya bir durun ya.
Ömer Bey kameracıyım ben ya. Bana söylesin de kesinlikle.
Aynen.
Değil mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ana diktim sopayı diye bak.
Ömer Bey buna bizi bana söylerlerse birinize söyle.
Erdem abi cebinde bir tane kalmış.
Vereyim. Alın Ömer Bey, unutmuşum.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar alttakini ben alıyorum.
Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Aa, şimdi üsttekini İsmail alıyor.
Ortadakini ben. Arkadaşlar bu çocuk bu Recep Ali yarı zekalı çıktı ki. Ama bu çocuğu yani.
Oh. Ya hadi.
<laughs> Evet. Başlıyor muyuz?
Herkes rolüne bakıyor mu?
Bakıyor mu?
Ben bakıyorum.
Baktım.
Tamam sen. Baktın mı? Sen. Baktın mı?
Baktım.
Çok.
Kopya çekmeyin la.
Dur lan vallahi doğru mu lan? Doğru çıktı ya.
Şuraya yazacaktınız değil mi?
Evet. Ne yapıyoruz?
Tamam ben yeterli.
Arkadaşlar şimdi hemen bir tane yarışma yapacağız.
Yapalım.
Şimdi arkadaşlar tek kale maç yapacağız.
Olur.
Herkes oynuyor.
Herkes oynuyor ama
Kameracı oynayamaz. Dizi çeke.
kalecimiz ya Allah kahretmesin. Halı sağ dolu.
Ben böyle geçeyim.
Ne yapacağız Ömer Bey?
Kanka şu halıda anam şeyde.
Ah kulağım gitti be. Hadi arkadaşlar. Oğlum şuradaki yere gidelim.
Nereye gideceğiz Ömer Bey? Maç doluymuş.
Şurada bir tane çimenlik var oraya.
Tamam Ömer Bey. Orada devam ederiz.
Evet arkadaşlar orada devam edelim.
Oluyordu lan bu.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Arkadaşlar birazcık uzun sürdü. Abiler sahada oynuyormuş. Ondan sonra boşalttılar, biz de kalktık. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Başlat.
Neye Ömer Bey? Maça değil mi?
Evet. Hayır, tek kale maçı.
Mevlüt ve Ömer kapışması yapacağız arkadaşlar.
Hadi başlat kaleci.
Ben de kaleci.
Kaleci başlatıyor.
Kameramana çarptı.
Yo, çarpmadı ya. İsmail Bey, topu iyi kapabileceğiniz mi?
Ben kaleci olduğum için
El, el.
saçma.
El dedi.
Hayır abi.
Kim?
Korner.
<laughs> Atletini kaplamasayla.
El, el. Ver.
Tövbe tövbe.
Tamam.
Hadi maça devam.
Kapı arkası ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane.
Hadi kapışacağınız mı Ömer Bey?
Birisi yakından ha. Ver iki tane.
Birisi de ikinci karede.
Oo güzel. Maç başladı.
Mevlüt kakış şey etsen ya Mevlüt.
Nereye mi koyacağım?
Ömer'le kapışsan ya.
Ancak.
Tamam. Bak.
Evet arkadaşlar, orada oynamamıza izin vermediler. Biz de burada oynayacağız. Hadi baş.
Burada devam edeceğiz.
Başlatıyoruz arkadaşlar.
Yani orada orayı yine Şu an kaleci Mustela başlatıyor.
Başlat. Allah. Kanka dizimi nasıl çarptım ama.
Kapışın. Hadi bak.
Hadi be. Dikme.
Diktim.
Sana ne oluyor lan? Bak. Yes! İşte bu.
Gol değil kanka.
Gol atamadım ben seni.
Kaleci Mustela. Gibiyim be. Oha.
Allah.
Tamam çıkma, devam devam. Kim?
Şimdi.
Hadi.
Kaleci Mustafa uğurlar. Bu arada arkadaşlar süre de var değil mi? Ama yavaş.
Oo, 1, 2, 3. Ha, hayır. Hayır.
Dikemedim ki.
Evet.
Olmadı.
Ay ben böyle. Vermiyor ne?
Fena
Oğlum. Ne?
Kanka. Bir şey değil. O kanka çok yakın.
Vay.
Kanka o çok yakın ama.
Hayır abi. Nasıl yakın? Nerede lan? Ha, buradan çektim abi ya.
Şuradan atsam.
Tamam lan hadi.
Hadi.
Ben gidiyorum. Ha buradan at.
Çüş.
Tamam.
Burası iyi mi İsmail?
İyi şeyler yok.
Oğlum ya. Burası yeter mi İsmail?
Ne?
11 penaltı çekeceğiz. Bir saat uğraşıyoruz yani. Birim. Evet arkadaşlar.
İyi. İki olmadı mı daha Ömer Bey? Oğlum.
Arkadaşlar 3'te bitiyor. Hadi başlat kaleci.
Ömer Bey bir dakika gelin mi?
<laughs> Tek kalemi çıkın. Ver. Arkadaşlar. 3-0 ben kazandım.
Tamam.
Şimdi sıra dikmede.
Dikme.
Ama dikmeyi bahçede yapacağım. At bakalım. Evet.
Şu Mevlüt bir işe yaramadı. Kaç saattir oynamadı.
Hadi at.
İbine.
Şimdi dikme yarışması. Mevlüt bunda iyi.
Olabilir. İyi misin lan bunda? Dikme yarışması.
İyiyim ama Ömer de çok iyi yani. Ömer yine beni geçiyor.
At.
At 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 at.
Birinciye verilecek zaten değil mi?
Evet, dike koyun.
Şimdi kim dikecek? Bu arada İsmail de dikecek ha.
Üçünüz değil mi?
Kanka bana da ödül var.
Dikin bakalım Ömer Bey.
Evet arkadaşlar şimdi dikeceğiz.
Oh.
Şimdi 3 kişi yapacağız.
Burada dikeceğiz.
İsmail şurada. İşte arkadaşlar.
Kaçıncı dikiyor?
Şimdi arkadaşlar dikiyorum ama şuraya kaçarsa birazcık uzun sürecek.
Birinci Ömer dikiyor.
Oraya kaçar.
Bakayım. Kaçtı?
Arkadaşlar size neyse arkadaşlar o olasıya ben de size bir şey anlatacağım. Arkadaşlar ben bir keresinde bir diktim. Şuradaki teller var ya.
He.
Şuradaki tel. Kameraman bana versene be. Bakın arkadaşlar şuradaki teller var ya. Şurada bir tane teller var ya arkadaşlar. Bir diktim oraya gitti. Al bakalım kameraman.
Oğlum senin de bir top alman yarım saat sürüyor be.
Mevlüt at. Bana at. Bana at. At. At.
İsmail'den sonra ben.
Oğlum ben Arkadaşlar şimdi İsmail dikiyor.
İsmail'den dikme. Ana. Erdem abi İsmail'e.
Bakalım İsmail. Atamadı.
Recep Ali.
<laughs> Beceriksiz adam.
Oğlum ya. O da seni olunca da mı olmuyor?
Arkadaşlar İsmail beni geçemedi. Şu anda arkadaşlar.
Kaçıncı bu? Ömer Bey kazandı.
Ya Recep Ali.
Sayılır.
Nerede şimdi ya?
Evet, topu ben mi alıp gelen birisi mi?
Recep Ali alıp gelelim.
Mevlüt atabilir belki.
Abi ya.
Hayır abi.
Abi ya.
Hayır abi. Hakkım bitti.
Atamadı. Beceriksiz adam.
Hayır lan. Ben bir tane daha hak veriyorum.
Veriyormuş Ömer Bey. 3 top öğretmemiş hocalar herhalde.
Döverim bak ha.
Şerefsiz hocalar.
Allah.
Geçemedi kanka. Benim geçemedi.
Aynen geçemedi arkadaşlar.
Arkadaşlar yine birinci oldum ama kafamda kırıldı.
Oğlum bu çocuğun kafası yarıldı lan.
5 dakika top oynayın. 5 kere atalım bakalım.
Aa 5 kere atacaksak o zaman ben kazanırım.
1.
Purple purple purple.
5 kere.
Dikiyorum arkadaşlar.
Evet.
İkinci tur. Mevlüt diye.
Ömer iyileşsin, sesini iyileşsin.
Kanka o zaman. Kanka o zaman. Mevlüt diğer tur atmasın ya.
Tamam. Kazandın 2 kere.
Mevlüt bana atar mısın? Ya.
Sırada
Arkadaşlar ben bir kere Mevlüt hak verdim ya. O hak verdiğim için bir tane daha çekeceğim. Arkadaşlar az öncekini dikemedim, şimdi dikeceğim. 1, 2, 3. Oy. Ya oğlum yeter be.
Evet.
Aynen ya.
Ya.
Bu da 3 Ömer değil mi?
Keriz Mahmut'tu bunun adı şeyde.
Evet, o yanda. Ama şimdi top oynuyoruz.
Oyunda keriz ya.
Keriz Mahmut.
Hadi.
Keriz Mahmut ya.
Şimdi şey oynuyoruz. Maç oynuyoruz ya. Daha denmez. Dördüncü de bölümü çekerse söyle.
Arkadaşlar bu arada son oyun bu.
Yani sayılmıyor mu Ömer Bey?
Evet. Durun. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptık arkadaşlar. Daha yeni yapıyoruz. Arkadaşlar böyle oylamayı yapmayı unuttuk. Şimdi hemen oylamaya geçelim.
Kimden şüpheleniyorsunuz?
Aldım.
Mevlüt gidiyor uzaklara.
Benim bir tane görüşme hakkım var.
Nereye gidiyor bu? Hiç kurusun.
Arkadaşlar ben Mevlüt'le görüşeceğim.
Kanka.
Maalesef kanka Mevlüt'le görüşeceğim dedim artık. Mevlüt hadi gel.
O Mevlüt'ün rolü ne? Onu merak ediyorum. Ömer mi yoksa bir arkadaşıyla mı konuşuyor yoksa bir vampirle mi konuşuyor? Asıl soru bu.
Ya da bizi satıyor mu? Göt Mahmut.
Ya Mevlüt! Ya. Ha, buradan geliyor. Ne it? Durun bakayım ben. Benim görüşme hakkım var.
Göt Mevlüt neredeydin sen göt?
Arkadaşlar benim görüşme hakkım var. Ve ben Mevlüt'le kullandım görüşme hakkımı. Gel bakayım. Gel benim odaya geçelim.
Ne çarpma?
Evet. Kanka bak şimdi. Kanka bak bana birinci turda şey çıktı. Ha sen ne dinliyorsun, git lan. Gel lan buraya. Arkadaşlar şaka şaka, o kameraman ya. Hadi. Arkadaşlar. Kanka. Ben
Vallahi bak.
Kanka
Vallahi
yanlışlıkla köylü seçmişim hani ben ya. <laughs>
Ömer Bey ne diyorsunuz, duyamadık. Anlayamadık.
Aramızda. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi.
aramızda birader. Neyse hadi başlayalım.
Hadi oylamaya geçelim.
Ne oynayacağız Ömer Bey?
Oylama.
O ne?
Oylama birisini suçlama işte Allah Allah.
Ha.
Arkadaşlar
Ömer Bey kim suçlu olacak?
ben söylüyorum suçlamamı İsmail. Ama İsmail değil, Mevlüt.
Abi ben Mevlüt. İsmail. Mevlüt dedim ben.
Mevlüt. Mevlüt burada arkadaşlar.
Ben İsmail. Dur. Ben değiştireceğim, İsmail bende. Arkadaşlar bu arada şimdi iki kişi kaldık. Bu arada şimdi ölen kişi oylayacak birisini.
Hadi Ömer.
Kim?
Ömer.
Şimdi Mevlüt. Mevlüt suçlandın.
Ya.
Mevlüt kartını göster. İsmail kartını göster. Ben de göstereceğim.
Benimki köylüydü lan.
Köylü müydü? İsmail?
Benimki de.
Ben yalan mı atacağım ben?
Al. Köy. Tamam. Vampir.
Vampir! Arkadaşlar hepsini kandırdım arkadaşlar. Vampir ben de ikisi de köylüydü. Ama ikisi de iyi kandı İsmail. Ama şeyi daha da çok kandırdım Mevlüt'ü.
Oha.
Bu keriz ya diye. <laughs>
Kerit Mahmut.
Paris.
Kerit kendi de arkadaşlar.
Yürü lan sana. Sen bana diyorsun.
Bunu ebediniz.
Arkadaşlar şimdi Among Us oynayacağız.
Among Us.
Olur.
Among Us. Among Us.
Başlıyor muyuz?
Arkadaşlar yine aynı şekilde olacak. Erdem abi verecek bize. Al bakalım Erdem abi. İsmail ver sen de.
Among Us'ız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Among Us oynayanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar şeyini de bize atsın. Onlarla beraber oynayalım.
Kağıtları verin bana. Bir dakika.
Kartları verin.
Ver.
Al.
Vurma yapacak.
Yavşak.
Ya hadi ya.
Yavşak mı?
Benim canımı sıkmayın. Gelin canımı sıkmayın. Lan sen benim değil.
Kağıdı da katlamamış yapacak.
Arkadaşlar hadi hadi. Hadi Erdem abi al o şeyin cebindekini de ben yardım edeyim. Al.
Şuna katlayıver.
Arkadaşlar seçiyorum. Dur. Erdem abi göster. Seçiyorum. Seç, seç, seç. Arkadaşlar yine aynı vampir köylü gibi. Ama arkadaşlar bu sefer...
Hadi Ömer Bey vampir.
Arkadaşım bir dur be. Al bakalım İsmail.
Beni sikerim ha.
O da bu seçiyor.
Şimdi Among Us ne olacak?
Al bakalım Mevlüt.
Hop!
Ömer Bey vampir köyüne ne zaman başlayacağız?
Vampir köylü bitti ki arkadaşlar. Ben kazandım.
Nasıl yani? Daha oynamadık ki Ömer Bey.
Oğlum hani?
Yo. Oynadık yani, diktik ya.
Tamam. Oğlum en başta ben ters
Maç.
Siktir lan gerizekalı.
tane Arkadaşlar.
Ne yaparsan yap.
Arkadaşlar ben yanlış etmişim maalesef. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar imposterla
Imposterlar V bu arada değil mi? Arkadaşlar. Lan mesela sıyar.
senin ben
<laughs>
Oha.
Neyse. Arkadaşlar neyse. Şimdi hemen başlıyoruz ama arkadaşlar yine aynı şekilde
Imposter.
ölen şey yapacak. Herkes evlerine.
Benim evimde. Hayır. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kameraman gelir misin?
Geldim.
Bu arada arkadaşlar K yazanlar masum oluyor. V yazanlar
Imposter.
masum. K,
Vampir.
Katil.
V katil işte. K masum.
Tamam.
Öyle yap.
Evet. Arkadaşlar şimdi hemen oyunu başladık. Görevler, ben görev buldum bir tane. Hemen onu yapacağım.
Ben de yapıyorum arkadaşlar. Ben de şuradakini yapacağım. Biz Ömer'le yaparız.
Anlaşılıyor mu?
Ay yaptım. Diğer görev.
Hemen yapayım.
Ben buradaki görevi de yaptım. Arkadaşlar ikide bir beni takip etmeyin lütfen. Ayrı yerlere gidin lütfen. Ve bitti.
Ben bir tane görev buldum. Onu yapıyorum.
Ben de buldum. Şuradakini yapıyorum. Tamam, bu da bitti.
Görevimi yaptım.
İsmail sen başka bir yere gitsene ya.
Kanka tamam.
Oh iyi.
Bir sürü görev. Hepsini yapmalıyız. Kim acaba vampir? Yüzü gülecek.
Bu ne?
Ha? Olduğunu söylesene.
Ay.
Ben de söylüyorum. Aa, gözüm. Şimdi görev yapalım.
Neyse ben şuraya gideceğim.
Şimdi camı buldum.
Tamamdır. Ben görevlerimi yapıyorum.
Çok eğlenceli olmuyor.
Aynen ya.
Imposter kim acaba? Yanıma gelecek mi?
Düğmeye bastım.
Bastı Ömer.
Toplantı yerine. Arkadaşlar ben oyumu veriyorum İsmail.
Ben de İsmail. Mevlüt.
Evet.
Ya neyse ben de isteyeceğim. Arkadaşlar benim diğerinde birazcık benim hep yanıma geldi ve gülüyordu. Ondan sonra bana şeyini söyledi, dedi.
Mevlüt. Mevlüt. İsmail.
Kartlarınızı gösterin.
Gösteriyorum lan. O benim.
Lan benim kartım kayboldu.
Neyse
Imposter'dım.
Evet.
Katildim. Çak kanka.
Ya abi ya.
Mal beyni vurdu elini.
Arkadaşlar neyse biz şimdi parkur mu yapsak?
Arkadaşlar Allah uyuma bakın lan oldu mu?
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi parkur yapacağız.
Parkurda
Arkadaşlar 2 dakika kalmış, yani 2 saat kalmış. Onunla da parkur yapacağız. Hadi gelin. Hızlı olacağız.
Arkadaşlar daha demin bu gerizekalı şerefsiz kaymadan
Ay neymiş şerefsiz.
Evet arkadaşlar burada da videomuzu çekiyor. Parkur yapamayacağız çünkü alan bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın.
Dördüncü bölüm de yapacağız değil mi Ömer?
Evet, 4. bölümü de yarın yapacağız arkadaşlar.
Dördüncü bölüm. Arkadaşlar dördüncü bölümde parkur yapacağız.
Evet.
Değil mi oğlum?
Aynen. Allah.
Ömer Bey sezon finali olacakmış, daha bilinmiyor.
Sezon finali 7.
Bunu
bölümde yapılacak.
değil mi Ömer Bey?
Evet.
7. bölümde sezon finali yapılıyor değil mi Ömer Bey?
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayınız.
Like mı? Like like like.
Like.
Like like. Allah Allah.
Sus be.
Like değil lan, like like.
Sus.
Ömer 4. bölümden sonra 7.
2 saattir hava atıyor lan.
sezon finali olacak ya Ömer.
Evet.
1. sezon çekeceğiz.
Evet bak kavga ederiz şurada.
Ondan sonra kaçıncı sezon?
Ömer seni o çok bir kötü döverim, bir kötü döverim var ya.
Ondan sonra o ikinci sezonda hala bilinmiyor.
Ömer Bey ikinci sezonu seneye çekeceğiz. Değil mi?
Aynen. Yani.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bak bıdı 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 bıdı.